Arkadaştan yüz gram miktarı üç bin üç yüz lira kar amacı gütmeksizin emanet olarak para aldım. İki ay önceden bildirmek kaydıyla tekrar iade etmek üzere tabii ki. Ben bu parayı ticari olarak kullandım. Altın miktarı dört bin lira ve hatta dört bin üç yüz liraya çıktığı oldu. Bir ara iki bin dokuz yüz liraya düştü. Ben kendiliğimden arkadaşa altın düşük gene ne kadar düşse de çıksa da üç bin altı yüz lirada dondurduğumu söyledim ve bunu kendisi kabul etti. Şu an değeri üç bin iki yüz olmasına rağmen kendi ihtiyacı olduğundan önceden de bildirdiği için kendi rızamla parasını üç bin altı yüz liradan <coughs> iade ediyorum. Bu durumun fıkhi, e, fıkhi açıdan bir sakıncası var mıdır diye sormuşlar.
Şimdi soruyu anlama adına e, A şahsı B şahsına borç veriyor.
Borç veriyor, evet hocam.
Herhangi bir ticari gaye gütmeksizin.
Evet.
E, vermiş olduğu borç ise T L olarak veriyor. Ancak o günkü altın kurundan hesap ediyorlar veya döviz kurundan hesap ediyorlar.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama verdiği rakam T L.
Evet.
Bu durumda diyor ki ben ondan alırken, yani o borcumu ona geri öderken T L olarak değil de altına göre versem bu caiz olur mu olmaz mı?
Altın olarak.
Soru bu.
Evet.
E, fıkhen baktığımız zaman bu kimse size ne vermişse alacaklı olduğu rakam odur.
Hı hı.
Onun o günkü altın kuru veya döviz kurunun önemi yoktur. Çünkü size fiziksel olarak verdiği paradır sizin zimmetinize deyn olarak sabit olan ve sizden alacağı rakam da budur.
Evet.
Ama aranızda bir anlaşma olmaksızın aradan zaman geçti ve sizin borcunuzu ödeme zamanı geldi ve siz geldiniz borcunuzu ödeyeceksiniz. Deseniz ki benim yanımda T L yok, altınım var veya dövizim var, onu versem kabul eder misin? Karşı taraf da onu kabul ederse ve o anda çıkartıp onu verirseniz bunda da herhangi bir mahsur lazım gelmez.
Fazla ya da eksik karşı taraf kabul ederse.
Zira burada bir nevi sarf akdi yapılmış oluyor.
Evet.
Sizin ona borcunuz T L'dir. Ona siz farklı bir cins parayı o T L mukabilinde bir nevi satmış oluyorsunuz.
Hı hı.
Cinsler muhtelif olduğu zaman eşitlik şartı aranmaz. Yeter ki peşin olsun.
Aranmıyor. Evet.
Siz daha önceden zaten ondan parayı kabz etmiş olmuş oldunuz. Buna e, kabz-ı lahik, kabz-ı sabik, kabz-ı lahik yerine kaim olacak. Yani önceki yaptığınız kabız sonradan yapmanız gereken kabız yerine geçerli olacak. Siz de o parayı ona verdiğiniz zaman arada alacak verecek olmadıktan sonra e, bu muamelede bir sıkıntı olmaz.
Evet.
Ama siz diyelim ki ona T L borcunuzu getirdiniz ama döviz kurundan T L'nizi fazla vermek, vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Böyle olacak olursa, yani söz gelimi ben sizden on T L borç almıştım. Şu anda size onu ödeyeceğim ama size al, sizden aldığım dönemde on T L ile işte diyelim ki bir gram altın alınıyordu. Şu anda ise e, yarım gram altın alınıyor.
Evet.
Ben size bir gram altın parası yirmi T L oluyor. Ben sana yirmi T L vereyim şeklinde olursa bu aynı cins olduğu için burada bir fazlalık olur ki bu fazlalık da ribadır, ribel fadıldır.
Hı.
Yani fazlalık faizdir. Buna da fetva verilmemektedir.
Evet.
Bu caiz olmaz.
Dolayısıyla burada kişi ne verdiyse alacaklı olduğu rakam budur. Karşı taraf öderken farklı bir cins para getirirse o aradaki farkı o şekilde kapatabilir. Veyahut da böyle bir anlaşma yok. Ben senden T L aldım ve sizin benden beklentiniz yok ve ben size T L borcunu getireceğim. Ama siz benim zor zamanımda yardım ettiğinizden dolayı ben size bir iyilikte bulunmak istiyorum. Fazla vermek istiyorum. Hı hı. Bu konuda fukaha tartışıyor. Almış olduğu aynı cins parayı aynı cins ile fazla bir şekilde vermesi caiz midir, değil midir?
Değil midir? Evet.
Bazılarının bunun mekruh olduğunu söylese de bazıları müstahap olduğunu, ki Şafii mezhebinde de bu ihtilaf vardır. Ve tercih edilen görüşte bunun caiz olacağı, müstahap olacağı ama belli şartlar var. Bir, böyle bir adet aralarında cari olmayacak. Yani bu kişiye ben borç vereyim, bu bana her halükarda fazlasıyla veriyor şeklinde bir e, adet olmayacak.
Devamlı yapmayacağım.
Ve karşı tarafın böyle bir beklentisi de olmayacak. Hmm. Bu şekilde olursa bu caiz olabilir.
Evet.
Ama en güzeli, yani şüpheden en uzak hali, eğer ona sen fazla vermek istiyorsan onu farklı bir para cinsinden, farklı bir birimden, evet. e, çünkü cinsler muhtelif olduğu zaman dediğimiz gibi eşitlik şartı yoktur. Hmm. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu açık bir şekilde ifade etmiştir. E, dolayısıyla peşin olmak kaydıyla farklı bir cins ile o farkı oraya yansıtabilir. Böyle yaparsa da bir sıkıntı olmaz.